Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. İyi olduğunuzu umuyorum. Evet, evlerde sizler de sıkıldınız, bizler de sıkıldık çocuklar. Ama bugünler geçecek. Tekrar okulumuza, arkadaşlarımıza ve birbirimize kavuşacağız. Birbirimizi çok özledik. Geçeceğini umuyoruz çocuklar. Sizlerle bugünlerde güzel dersler, eğlenceli vakitler geçirmek istiyoruz. Bu da biraz olsun sıkıntımızı gideriyor. Ben öyle düşünüyorum. Evet çocuklar, bugün başlıyoruz Türkçe Dil Etkinliği dersine. Sizlere taşıtlardan bahsetmek istiyorum. Çocuklar, taşıtlar bir yerden bir yere kolay gitmemizi sağlayan araçlardır. Gideceğimiz yer uzak, yürümek de güzel bir şey ama gideceğimiz yer uzak olursa araçlar bizim oraya çabucak gitmemizi sağlar. Taşıtlar üçe ayrılır çocuklar. Deniz yolu, karayolu ve hava yoludur. Deniz yolunda gemi, tekne, sandal bize yardımcı olur. Karayolunda araba, otobüs, ambulans, taksi, hatta motosiklet bizim bir yere gitmemizi sağlar. Ve hava yolunda uçak ve helikopter bize yardımcı olmaktadır çocuklar. Ve bütün taşıtların en önemli özelliği tekerleğe sahip olmalarıdır. Taşıtlardan bahsettiğimize göre bir bilmeceye ne dersiniz çocuklar? Evet. Kocaman kanatlı şimdi yerden kalktı. Evet, bir sonraki videosu, bir sonraki videomuzda cevabını konuşacağız çocuklar. Evet, taşıtlardan bahsettiğimize göre güzel ve eğlenceli bir şarkı söyleyelim mi çocuklar? Başlıyoruz. Otomobil kornası, dot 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 dot. Vapurun düdük sesi, düt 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 düt. Tren raydan geliyor, cuf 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 cuf. Bak ambulans geliyor, da di da di da di. <laughs> Eğlendiğinizi umuyorum çocuklar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar lütfen evde kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.